Bir Moskova gününden merhaba arkadaşlar. Bugün yine Moskova Food City'deyiz. Bu gördükleriniz kızartma kazanları. Bunlar döküm. Yani ömürlük. Fiyatları da çok uygun. Yani Türkiye şartlarına göre çok uygun ama ömürlük. Bir sac almanıza gerek yok. Bundan ortalama bir kazan alırsanız bakın sobasıyla beraber. Çok da hoşuma gitti. Aslında bir tane alamayı düşünüyorum ben köye giderken. Hem derin hem döküm. Yani ne kırılır ne eğilir ne paslanır, hiçbir şey olmaz. Çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Evet, burada da aynalarını görüyorsunuz. Biraz bayağı enteresan. Burası da biraz çini malzemelerin satıldığı bir yer. Biraz sonra fırınların olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Fırın. Burada genelde hep Özbek, Tacik fırınların bulunduğu yerler. Evet, görebiliyorsunuz. Tandırlar var burada. Bunlar da börekler. Bayağı, bayağı hoş görünüyor. Evet, genelde bizim kültüre yakın bir mutfak kültürü var. Tandır bildiğiniz normal tandır yani hiç. Evet, dün buradan birkaç şeyler almıştık. Şöyle içleri peynir olan bir börekler. Bakın görüyorsunuz, karşıda gördüğünüz tandır. Evet, burada yine aynı şekilde tandırlar karşıda da var. Böyle bir devasa tandırlardan ilk defa görüyorum. Привет. Ama bunlar Rus kültüründen ziyade Tacik kültürü diyorlar yani. Tacik, burada Tacik çok fazlasıyla var. Özbek, Tacik, ne diyeyim, Azerbaycan, bakın görebiliyorsunuz oradan. Bak. Ha, pardon, pardon. Ekmeğini düşürdük adam. Evet, burada da büyük bir tandır. Tandırların yukarısında bir davlumbazı var. İçeride nem olmasın diye. Evet, burada gördüğünüz baya baya tandırlar var. Bu bölümde genelde hep kafeterya, yani yemek, çay. Yani burada çayı bardakla almıyorsunuz. Demlikle getiriyorlar size. Demliği 20 lira. Aşağı yukarı içinde 10 bardak çay çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok temiz, düzgün yerler. Evet, şurada da gördüğünüz gibi. Evet, bak şimdi yapıştıracak. Bizim bildiğiniz normal fırınlarımız gibi ama ellerinde çara dediğimiz şey, bu biraz tutamağı var bunun.
Привет. Biraz da Rusçayı öğrenmiş olduk. <laughs> Evet. <laughs> Onlar da Türkmenler aslında ama bakıp bakıp geliyorlar bize de. Bu çarşıda, Food City dediğimiz yerde çalışanların %95'i Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin insanları. Genelde Rus bulmanız çok zor. Yani Ruslar genelde böyle ballı mevkilerde çalışırken böyle ayak işlerinde, hizmet sektöründe hep genelde ucuz iş gücü niyetiyle Tacikler, Özbekler, Kazaklar, Azeriler çalışıyorlar. Ya Türkler burada genelde zaten Türkler hep dışarıdan ürün getiren genelde Türkler oluyor. Ama burada her türlü kültürü bulmanız mümkün. Arap kültürüne ait mutfaklar da var. Bizim Türk kültürüne ait mutfaklar da var. İnsanlar buraya gelip yemeklerini yiyorlar. Biz de yarın burada bir gün geçirmeyi düşünüyoruz. Çünkü arabalarda hava bayağı soğuk. Evet. Bugünlük de bu kadar Moskova'dan. Herkese sevgiler, saygılar.